Limonlarınızı tanıyın. Meme kanseri nedir? Erkekler meme kanseri olur mu? Yazar Elif Köse Editör Çağrı Mert Bakırcı Meme kanseri, memede bulunan hücrelerin kontrolsüz büyümesi ve çoğalması sonucunda oluşur. Meme kanseri ile ilgili bazı çarpıcı istatistikler şu şekildedir. Her 8 kadından birinde görülme riski olan meme kanseri, Akciğer kanserinden sonra ölüme sebep olan en sık ikinci kanser türüdür. Sadece 2011 yılında meme kanseri nedeniyle yarım milyondan fazla kadın hayatını yitirmiştir. Meme kanserinde erken tanı ve tedavi sonrası hayatta kalma ihtimali %100'e yakındır. Meme kanseri vakalarının %50'si, ölümlerin ise %58'i daha az gelişmiş ülkelerde görülmektedir meme kanseri kendi kendine kontrol yöntemiyle erkenden teşhis edilebilen bir kanser türüdür. 19.000 kişi üzerinde yapılan bir anket, katılımcıların %73'ünün kendi meme dokularını inceleyerek meme kanserini önceden teşhis edebileceklerini bildiklerini, ancak katılımcıların sadece %42'sinin bu tanıyı yapmayı mümkün kılan değişim türlerinden haberdar olduğunu göstermiştir. Katılımcıların %25'i meme kanserinin tek belirtisinin meme dokusundaki kitle olduğunu düşünmektedir. Meme kanserinin 10 yaygın belirtisi sorulduğunda, katılımcıların sadece %2'si doğru 10 belirti işaretleyebilmiştir. 80 kadın üzerinde yapılan bir diğer çalışmada, katılımcıların sadece %4'ü kendi meme dokularını düzenli olarak denetlemektedir. %71'i daha sık yapmadığı için kendisini suçlu hissetmektedir. %44'ü ise meme kanseri teşhisi ile ilgili daha fazla bilgi edinebilmeyi istediğini belirtmektedir. Dünyadaki tüm kanser ölümlerinin %33'ü eğitim ve düzgün tarama ile önlenebilirler. Memelerinizi tanıyın. Meme dokusu süt salgılayan bezlerden, süt kanallarından, yağ dokudan ve zengin bir lenfatik ağdan oluşur. Lenfatik sistem bütün vücudumuzda bulunan beyaz kan hücrelerini ve hücresel atıkları taşıyan damarsal ağdır. Bu damarlar meme dokusundan taşıdıkları lenf sıvısını çoğunlukla koltuk altında bulunan lenf düğümlerinde boşaltırlar. Memede oluşan bir tümör bu lenf düğümlerine ulaştığı zaman uzak organlara yayılabilir hale gelir. Meme kanseri en sık süt kanallarınızdan gelişen duktal kanserler ve süt bezlerinden gelişen lobüler kanserler olarak karşımıza çıkar. Bu dokularda meydana gelen mutasyonlar sonucu oluşan DNA değişiklikleri tümör hücresi oluşumuna sebep olur. Meme kanseri risk faktörleri Meme kanseri oluşumunda değiştirilebilir ve değiştirilemez risk faktörleri vardır. Değiştirilemez risk faktörleri Kadın olmak ve ileri yaş Aile öyküsü ve genetik mutasyon Yoğun meme dokusu ilk menstruasyon yani adet döngüsü 12 yaşından önce Menopozun 55 yaşından sonra olması Memede benayn yani iyi huylu tümör varlığı bunlardan bazılarıdır. Değiştirilebilir risk faktörleri Değiştirilebilir risk faktörleri ise obezite, sedanter, yani fiziksel aktiviteden uzak yaşam, gebelik ve emzirme döneminin olmaması, menopoz sonrası hormon tedavisi olarak sıralanabilir. Bu risk faktörlerinin hekimle birlikte değerlendirilmesi önemlidir. Bu değerlendirmeye göre tarama sıklığı belirlenir ve gerekirse koruyucu tedavi seçenekleri ön plana çıkar. Böylece kanser gelişmeden önlenebilir. Eğer kanser oluşumu gerçekleşirse erken tanıyla doğru, efektif tedaviye ulaşılabilir. Meme kanseri belirtileri. Meme kanseri asemptomatik olarak başlayıp belirti vermeyebilir. Bu yüzden kendi kendine muayene ve tarama programlarına uyum çok önemlidir. Bununla birlikte en sık görülen başvuru bulgusu memede ele gelen ağrısız kitledir. Meme şeklinde ve boyutunda değişiklikler Deri çekintileri de dikkate alınması gereken semptomlardır. Meme kanserinde meme başında çekilme, tek memeden olan akıntılar ve koltuk altında kitleler görülebilir. Meme kanseri farklı şekillerde kendini gösterebilir. Aynı adlı makaledeki görseli inceleyiniz ve lütfen benzer değişiklikleri görürseniz doktorunuza danışınız. Meme kanserinde tanı ve tarama. Kendi kendine muayene. Her kadın 20 yaşından itibaren adetin başlangıcından 7 gün sonra kendini muayene etmelidir. Meme muayenesi aynı karşısında başlar. Kollar yanda, bele bastırılarak ve başın üzerindeyken memede çekinti, çukurlaşma, kitle görüntüsü olup olmadığına bakılır, daha sonra elle muayeneye geçilir. Meme kanserinde kendi kendine muayenenin basamaklarını aynı adlı makalenin ikinci görselinde bulabilirsiniz. Muayene edeceğiniz tarafa sırtın altına yastık koyup uzanarak başlayın. Diğer elinizin orta üç parmağının uçlarını kullanarak içten dışa, yukarıdan aşağıya ve dairesel muayene yapmalısınız. Koltuk altlarınızda da ele gelen kitle olup olmadığını kontrol ederek muayenenizi bitirebilirsiniz. Doktor muayenesi 40 yaşına kadar her 3 yılda bir daha sonra yıllık kontrollere başlanmalıdır. Aşağıda teşhise giden yollardaki adımları görebilir, meme kanserinde hekimlerin konuya genel yaklaşımdan haberdar olabilirsiniz. 40 yaşına kadar her 3 yılda bir, daha sonra yıllık kontrollere başlanmalıdır. Makalemizdeki görselde teşhise giden yollardaki adımları görebilir, meme kanserine hekimlerin konuya genel yaklaşımından haberdar olabilirsiniz. Mamografi ve ultrason Mamografi meme grafisidir, yani meme filminin çekilmesidir meme kanseri tanısında en etkili yöntemlerden biri olarak kullanılmaya devam edilmektedir. 40 yaşından itibaren her yıl bir kez yaptırılması gerekmektedir. Doktorunuz istediği takdirde ultrason görüntülenmesine de başvurabilir. Bu tarama yaşlarının risk faktörlerinize göre sıklığı ve başlangıcı değişebilir. Erken teşhis ve tedavi şansınızın olması için meme muayenesini ve kontrollerinizi aksatmayın. Erkeklerde meme kanseri olur mu? Evet. Bütün meme kanserlerinin sadece yüzde %1'i erkeklerde görülmektedir. Erkeklerde nadir görülen bu kanserin bir bireyde yaşam boyu görülme ihtimali binde birdir. Normal şartlarda meme büyümesi ve gelişmesi için gereken hormonal uyarı olmadığı için erkeklerde bulunan meme dokusu büyümez. Yine de az miktarda da olsa bulunan meme dokusundan tümör hücreleri gelişebilir. Kadınlarda ortaya çıkan semptomların benzerleri görüldüğü an doktora başvurulmalıdır. Limonlarınızı tanıyın sizi meme kanserine karşı bilgilendirecekler. Bu yazımızdaki görsellerin büyük bir kısmı Uluslararası Meme Kanseri Girişimi yani World Wide Breast Cancer isimli bir kar amaç kütmeyen oluşumun Know Your Lemons yani limonlarınızı tanıyın kampanyası için üretilmiş ve Ebru Tontaş tarafından Türkçe'ye çevrilmiş görsel içeriklerinden gelmektedir. Girişimin bu kampanyası, inisiyatifin kurucusu Dr. Corinne Ellsworth Beaumont tarafından 2014 yılında geliştirilmiştir. Siz de girişime ve meme kanseri araştırmalarına katkı sağlamak isterseniz makalemizdeki ilk linke tıklayarak bağışta bulunabilir veya ikinci linke tıklayarak ürünlerinden satın alarak destek olabilirsiniz. Türkiye'deki meme kanseri çalışmalarına maddi destekte bulunmak isterseniz Türk Meme Vakfı'na 3. linke tıklayarak Meme Sağlığı Derneği'ne de dördüncü linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Türkiye'deki kanser çalışmalarına maddi destekte bulunmak isterseniz Kanser hastalarına yardım derneğine 5. linke tıklayarak, Türkiye Kanserle Savaş Vakfı'na da 6. linke tıklayarak bağışta bulunabilirsiniz. Lütfen muayenelerinizi aksatmayın. Sağlıcakla kalın.